Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Just Cause dörde Türkçe yama nasıl kurulur bunu gösteriyorum. Bu arada kısacık bir sürede videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni de çok memnun edersiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen kuruluma geçelim. Şimdi öncelikle Google Chrome'u açmamız gerekiyor. Google Chrome'u açtıktan sonra karşımıza e, Sinner Clown çevirinin e, sitesine girmemiz gerekiyor. Just Cause dört Türkçe yama için yapmış oldukları. Bu sitenin linkini ben e, yorumlar kısmında yine vereceğim. Buradan kolayca gidip yamayı indirebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru indiğinizde e, burada yamanın zaten linki olacak. Ancak sizde başta çıkmayacak. Başta çıkmayacağı için e, bir üyelik açmanız gerekiyor. Üyelik açtıktan sonra da şurada benim e, yazdığım gibi herhangi bir yorum yazmanız gerekiyor. Yorum yazdıktan sonra şuradaki içerik karşınıza çıkacak ve daha sonrasında üzerine tıkladığınızda bir sayfaya yönlendirileceksiniz. Buradaki yönlendirme işlemi biraz sürüyor. Bu bittikten sonra, ya biraz burada bekledikten sonra bir otuz saniyelik daha bekleme süresi gelecek karşınıza. O otuz saniyeyi de bekledikten sonra artık butonunuz gelecek. Butona tıkladığınızda bir linke yönlendirileceksiniz. Ve o link üzerinden artık e, Türkçe yamayı indirebileceksiniz arkadaşlar. Şöyle ben burada bir keseyim. O otuz saniye size bekletmeyeyim. otuz saniye bittiğinde tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, bir beş saniyemiz kaldı. Bittiğinde dediğim gibi bize farklı bir siteye yönlendirmesini yapacak. Evet, şöyle siteye yönlendirmemizi yaptı. Burada da bir on saniyelik beklememiz gerekiyor. beş mega, beş megabit hızla indireceğini söylüyor ama hani çok bir e, indirme süresi değil. Zaten dosya çok e, büyük bir dosya değil. Bunu I am not a robot, robot değilim diyorsunuz ve devam butonuna tıklıyorsunuz. Devam butonuna tıkladıktan sonra dosya indirilmeye başlıyor. Ben önceden indirmiştim ama göstermek için tekrardan indireyim dedim. Evet, indikten sonra üzerine bir kere tıklıyorsunuz ve içinden çıkan dosyaları masa üstüne çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Masa üstüne çıkarttıktan sonra Türkçe yamanın üzerine iki kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra öncesinde şöyle bir transparan resim karşımıza çıkıyor. Evet, ardından müziği şuradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. E, İsterseniz uygulama kaldırma aracı oluşturabilirsiniz. E, Eğer daha sonrasında e, Türkçe yamayı kaldırmak isterseniz ve herhangi bir sorun çıkarsa. Şuradan göz ata basıyorsunuz ve Just Cause dördün bulunduğu klasörü seçiyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz ve kura basıyorsunuz. Just Cause dört zaten yine bu dizine kurmak için emin misiniz diyor. Evet diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında kurulum başarıyla tamamlanıyor. Kurulum tamamlandıktan sonra bu bilgisayara giriyoruz. Oyun nerede kuruluysa kurulu olduğu klasöre giriyoruz ve Just Cause dört T R e, egzesine çift tıklayıp oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar.
İlk başlangıçta bayağı yüksek bir ses çıkabilir. Onu ben oyuna girdiğimde kısacağım. Uyarısını önceden yapayım. Evet, gördüğünüz gibi oyun Türkçeleşti. Bir de oyun içinde nasıl gözüktüğüne bakalım. Evet, burada uyarılarda bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi buralarda falan Türkçe yama etkin halde geliyor. Sesini zaten ben ayarlamıştım. Bir tek orada yüksek geliyor büyük ihtimal. Grafikten de yükseltemiyor muyum? Oynanıştan mı yapabiliyorum acaba? Neyse, çok önemli değil. Grafik ya çözünürlük biraz düşük geldi gözüme. Yeni oyun diyelim arkadaşlar. Bir dediğim gibi oyun içinden bakalım çeviriye.
Former agency operative Rico Rodriguez.
Gördüğünüz gibi alt yazılarda Türkçe bir şekilde karşımıza çıktı.
Up to this point, his whereabouts have been unknown since our withdrawal from Medici. Responsible for deposing half a dozen heads of state. The Black Hand have encountered him before in San Espirito, where he assassinated our employer, President Salvador Mendoza.
Evet, alt yazıların da düzgün bir şekilde çalıştığını, herhangi bir sorun olmadığını da net bir şekilde görmüş olduk. Şimdi oyunda şu sağda solda gösterilen görevlerin de Türkçeleştiğini göstereyim. Daha sonrasında da videomuzu bitiririz. Oyun da bu arada çok eğlenceli bir oyun. Her ne kadar Just Cause üçün üzerine koyamamış olsa da yine de belli bir eğlence sunuyor.
So, that's my father's superweapon.
Project Illapa.
He was a kind man, my father. A scientist. Doesn't make sense he would build such a thing.
Karakterimiz Rico. Evet, gördüğünüz gibi oyunun
Comms check.
Hear you loud and clear.
görevleri vesaire de hepsi Türkçeleşmiş.
I'm going to monitor your progress from a safe distance.
Başarılı bir yama olmuş yine Sınır Clown çeviri tarafından. Evet arkadaşlar, Türkçe yama kurulumu bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz ya da yardımcı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.